Evet arkadaşlar, videoya başlamadan önce şunu belirteyim. Videonun başlığında Korsan Koyu ve Gelidonya Feneri yazıyor. Fakat e, Korsan Koyu çok kalabalık olduğu için istediğimiz fırsatı bulamadık. İstediğimiz gibi video çekemedik ama genel olarak yolun durumunu ve Korsan Koyu'nu size göstermeye çalıştık. Ama Gelidonya Feneri'ne hiç ulaşamadık. Bir yola girdik. Zaten videonun içinde göreceksiniz bunu. E, yola devam ettik. Çok keyifli bir yoldu. Çok güzel manzaralarla karşılaştık. Fakat Gelidonya Feneri'ne varamadan geri döndük. E, clickbait olmaması adına bunu sizinle paylaşıyorum. Fakat yine de çok güzel bir yol, çok güzel görüntüler, çok güzel manzaralar var yolda. Videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Videoya başlayabiliriz.
Hanımlar beyler merhabalar. Şu an Adrasan'dayız. Adrasan'dan çıkacağız. İlk olarak Korsan Koyu ve Gelidonya Feneri'ne uğrayacağız. Bugünkü rotamız bu şekilde olacak. Umarım keyifli bir yolculuk olur. Yolda rastladığımız güzel manzaraları ve tabii ki de vardığımız, gittiğimiz, gezdiğimiz yerleri sizinle paylaşacağız. Biliyorsunuz buraya Eskişehir'den geldik. Yaklaşık beş yüz elli kilometre ve motosikletle. Onun da videosu kanalda var. Bir bakabilirsiniz. Bugün konumuz çok farklı. Benim de daha önce görmediğim yerlere gideceğiz. Oraları gezeceğiz. Eğer abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Böylelikle siz de bu yolculuğa dahil olmuş olursunuz ve bize destek olmuş olursunuz. Teşekkür ederim şimdiden. Adrasan'dan çıkıyoruz şu an. Karaöz'e doğru. Şöyle bakıyoruz abi. Ve diyoruz ki insanlar nerede yaşıyor, biz nerede yaşıyoruz ya. Mükemmel bir şey ya. Evet, manzara ufaktan göründü vallahi. Bir şey değil mi? Şu ağaçların arkası şu an kameradan görünmüyor ama şuradan görebilir miyiz? Acayip bir yere benziyor. Şuraya bak. Artık yaklaştığımızı düşünüyorum. Wow derken abi manzaraya bak.
Ya bu.
Neymiş burası? Burası Korsan Koyu mu?
Oraya, aynen oraya gidiyoruz ya.
Evet, burası inşallah öyledir.
Öyle olması lazım.
Korsan Koyu mu burası? Yani şurada da bir abi ne oluyor ya?
Bu çok güzel bir yer.
Acayip bir yer.
Haydi.
Yolu çok zor ama çok güzel bir yer. Şimdi <laughs> olabilir.
Orası Korsan Koyu değil galiba.
Yakından bakacağız. Neresi olduğunu ben de bilmiyorum.
Orası ne biliyor musun? Ben sana söyleyeceğim.
Karaöz. Orası Karaöz. Şurası Karaöz.
Ama oranın bir, bir koyu var orada. Bir yer.
Wow. Abi mükemmel bir yer burası ya. Bak görünce şok oldum. Virajı bir döndük. Karşımıza burası çıktı. Acayip bir şey.
Ben yanına
Şuraya falan bak. İşte eskiden büyük ihtimal buralara kamp atıyorlardı yani. İnsanlar artık yasak tabii de. Tam böyle harbiden kamp dedim böyle olacak ya. Şuraya kuracaksın. Üf. Yolu biraz evet. Bizim küçük çaplı tekerlere göre pek uygun değil ama olsun, gidiyor yani. Şuraya baksana, çok güzel yerler değil mi ya?
Hı.
Burası Korsan Koyu ve Gelidonya Feneri'ne giden yol arkadaşlar. Eğer gelmeyi düşünüyorsanız yolu bu şekilde. Biz de bakmıştık zaten değil mi buranın yoluna galiba?
Hı hı.
Tam olarak böyleydi. Burada mı yaşıyor lan bu insanlar? Yani beklediğim kadar kötü değil ama tabii asfalt yok. Taşlık çok. O yüzden biraz sıkıntılı durumlar yaratabilir. Yani yirmi otuz kilometrede çok geçemiyoruz. Çok taşlı çünkü. O yüzden biraz yorucu. Ama bu manzaraya değer gibi ya. Şuraya baksana.
Çok güzel ya.
Harbiden çok güzel yani. Daha kim bilir ne kadar güzellik var şu ülkede görmediğimiz. Bak burada adam çeşme var. Akıyor mu bilmiyorum ama bence akıyor. Arı oradan su içmeye çalışıyor. Çeşme var. Bak burada birileri yaşıyor mesela. Dağın başı halbuki. Oo.
Ha,
Galiba burası değil mi?
balık gördüm.
Evet. Tekne turları mı geliyor buraya?
Hı.
Evet, burası bayağı kötü. Buranın çıkışı çok zor.
Buradan mı çıkacağız bilmiyorum ki. Devam edeceğiz buradan.
Ne demek ya devam edeceğiz?
Fener'e çıkacağız ya.
Geri dönerken ne yapacağız?
Başka bir dönüş vardır belki. Şey yapıyorum, ne alaka ya.
Sanmam.
Buradan nasıl çıkacağız?
Başka bir dönüş olamaz. Şu başka dönüş olsa başka gidiş de olurdu yani.
Olamaz zaten.
Yol kaybolmak üzere artık yani. Yol yok olacak yakında. Abi, ağır vasıta geçse de şuradan kendine gelse birkaç tane.
Ne yazıyor şurada? Furkan yazıyor.
Tam.
Furkan Camping. Ben dedim adam tabelaya niye kendi ismini yazmış. Oo, baya kalabalık gibi lan burası. Baya büyük gibi bir de. Orada bir kamp alanı varmış. Hemen Korsan Koyun yanında. Yani Korsan Koyun'a giderken. Yürüyerek geçilmiyordur büyük ihtimal. Belki de geçiyordur bilmiyorum ama. Baya geniş bir arazi. Eğer aracınız varsa burada da gelip kamp yapabilirsiniz. Maalesef artık doğada kamp yapamadığımız için ne kadar mükemmel yerler olsa da ve bir gezgin. Abinin yolu biraz uzun gibi ha.
Evet.
Allah biz motorla gelirken yoruldum. Adamı tahmin edemiyorum. Ama Likya yolu buradan geçiyorsa o zaman adam yapacak bir şey yok.
Geçiyor.
Tam biz ama buraya mı bırakacağız? Ben onu anlamadım işte. Yol...
Evet, aşağı doğru ineceğiz büyük ihtimal çünkü yol aslında bitti.
Düz nereye gidiyor?
Kamping falan var herhalde oralarda. Evet, oralarda kamping var. Normal,
Ya Gelidonya Feneri bu tarafta gösteriyor.
aynen normal orman.
Burası Korsan Koyu o zaman. Evet, geldik sayılır arkadaşlar. Yani şimdi galiba motoru bırakacağız. Bilmiyorum da. Bu abi burası burası yol değil yani artık.
Bunu
Burası ormanın bir bölümü. Buraya yol demeye bin şahit ister. Şimdi motoru bırakacağız ama nereye bırakacağız onu da bilmiyorum. Duramıyorum bile şu an yani. Gerçekten fren, fren bile yapamıyorum. Bu şekilde mi gidiyoruz peki biz? Herhalde öyledir, bilmiyorum. Bakacağız şimdi.
bilmiyorum. Oradan
Hiç gerek yok. Biz bırakalım bir yere motoru. Araç ve karavanla girmek yasak. Muhtemelen motorla giremeyeceğiz biz. Ge- Zaten motorla zaten giremeyiz.
yola baksana, yol
Bir de burada sel oldu ya. Çok kötü yol. Yol burada bitiyor arkadaşlar. Gerisini katırlarla devam edeceğiz. Hayır, yürüyerek devam edeceğiz. Katırımız yok. Evet arkadaşlar, şu an Korsan Koyu'nun girişindeyiz. Şurası motoru bıraktığımız yer. Buradan aşağı doğru böyle bir yol iniyor. Zaten buradan herhangi bir araçla geçemezsiniz. Geçmek de yasak. otuz metre kadar aşağı yol böyle iniyor. Etrafınız sadece orman. Şurada hemen girişte hemen girişte bir tane tesis var. Onun dışında başka bir tesis yok. Yolda birazcık e, kampingler var ama market görmedim. Yani suyunuzu veya ne yiyeceksiniz, yanınıza ne alacaksanız her şeyinizi alıp gelmeniz gerekiyor buraya. Duş yeri var burada. Muhtemelen soyunma kabini de var ama tavsiye etmem. Giyinip öyle gelmenizi tavsiye ederim veya ormanın içinde giyinebilirsiniz. Oradan daha sağlıklı olacaktır ormanın içinde giyinmek.
Aşağı doğru indiğinizde zaten Korsan Koyu karşınıza çıkıyor ama çok kalabalık. Yani böyle kalabalık yerleri sevmiyorsanız geldiğinizde birazcık aa, fotoğraflardaki gibi değilmiş diyebilirsiniz. Ben öyle oldum şahsen. Bu kadar kalabalık olmasını beklemiyordum açıkçası. Gerçekten çok kalabalık. Yani yer yok. Ee, sandalyenizi, masanızı, ne bileyim havlunuzu sereceğiniz bir yer yok. Şimdi göreceksiniz zaten. Buraya motoruyla gelen varmış. Biz motoru buraya kadar indirmedik. Ama indirebilirmişiz de yani. Burada üç tane motosiklet var. Şöyle görebilirsiniz. Şimdi Büşra'yı bulmam lazım. Nereye gitmiş olabilir? Baksana abi kalabalığa. Görüyor musun? Bayağı kalabalık bir yer. Evet arkadaşlar, Korsan Koyu'ndan çıktık. Yol biraz zorlu. Şimdi Fener'e gidiyoruz. Gelidonya Feneri'ne. Çok uzun bir yolumuz yok. Orada zaten saat beş altı civarı şu an. Kaçmış? beşi yirmi geçiyor. Gün batımını izleyeceğiz. Ondan sonra kampa geri döneceğiz. Ama muhtemelen karanlıkta geri döneceğiz. Aa, bu yollarda karanlıkta sürmek nasıl olur bilmiyorum ama yavaş yavaş gideriz. Ama buranın yolları bozuk. Biz buradan mı gideceğiz? Dayı yolun ortasında durduğu için gidemedik yani. Burada bayağı kamp yeri varmış ya oğlum, baksana. Likya yolunu yürüyenler buralarda kalıyordur. Çünkü bireysel kamp kurmak yasak. Yani o da şöyle, şimdi Likya yolunu yürüyorsun. Fethiye'den çıktın, dağın başındasın. Abi istediğin bir yere kur. Şehre yaklaştıkça kurmamaya başlıyor. Ya bu çok saçma. Aslında yürüyüşçüler zaten her yerde kamp yapıyorlar. Sadece jandarmanın e, kontrolü altında olan bölgelerde kamp yapamıyorlar. <laughs> Yasak olan. Aslında her yerde yasak ama adamlar çoğu yerde yapıyor. Böyle tesisler dışında herhangi bir market, bakkal hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani gelirken her şeyinizi almanız lazım. Yani olan yerlerde biraz tuzludur.
Manzaraya bak. Şuraya mı gideceğiz? Nereye gideceğiz ki biz?
Valla <laughs> gerek var mı diye düşünüyorum şu an.
Vallahi ben de düşünüyorum. Bir de karanlıkken döneceğiz. Nasıl yapalım?
Bakıyorum şu an.
Ya bu manzara <laughs> gayet güzel gibi geldi bana.
Bence de aynısını göreceğiz gibi.
Vallahi bilmiyorum ya. Her motora da zarar vermek istemiyorum.
Daha
on yedi mi?
bir nokta dokuz kilometre var.
iki kilometre yani.
Yani bir kilometre falan.
bir kilometre motorla mı gideceğiz?
Hı hı.
Gelmişiz buraya kadar, gidelim o zaman ya.
Tamam.
Hadi bakalım. Şu manzaraya bir daha bakayım ya. Şuraya bak.
Orada daha güzel görünüyor.
İnşallah.
Şu an geri dönemeyiz.
Niye?
Ne bileyim. Zor.
Buradan o dönüşü yapamayız zaten de.
Devam mı edeceğiz? Devam mı?
Ne yapalım?
Devam et artık, ne yapacağız?
Şu buradan nasıl çıkacak motor tekrar? Benim aklım kesmiyor. Buradan motor çıkmaz.
Çıkmaz mı?
Çıkmaz. Mümkün değil. Bu motor buradan çıkmaz. Yani şöyle çıkar.
Çıkar mı?
Ha?
Tek kişi.
Çıkar.
Tamam o zaman. Yapacak bir şey yok. Ben yürürüm, sen çıkarsın. Dikkat et. Bismillahirrahmanirrahim.
Diyorum da. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok.
Tamam.
Bak ilk yolu.
Hı hı, gördüm.
Bu ne kadar kötü olabilirse o kadar kötü yani.
Burası yol değil. Burası yani böyle bir boşluk.
Yapsınlar.
Şu an boşlukta ilerliyoruz. Yol değil yani bu.
Hayır, o kadar turist geliyor, şey gidiyor oraya yani niye yol yapmıyorlar madem? Niye böyle insanlar eziyet çekiyor?
Vallahi bilmiyorum. Burası büyük ihtimalle belediyeye bağlı değildir. Orman Bakanlığı'na falan bağlıdır. Ve Orman Bakanlığı'nın da böyle işlerle işi olmaz.
Başına yazmışlar Kumluca Belediyesi diye.
Öyle mi? Yani o zaman belediyenin işi. Yani gelen giden sayısı az değil.
Yere zarar verecek diye korkuyorum ya.
Ben de o yüzden korkuyorum da. Zaten başka bir şey olamaz zaten. Başka ne olabilir? Yavaş yavaş gidiyoruz. Bu nar ağacı beş Eylül iki bin yirmi iki tarihinde Likya yol, Likya yol turunda kaybolup mahsur kalan ve burada yirmi dört yaşında hayatını kaybeden dostumuz Uğur Çiçek anısına dikilmiştir.
Aa,
Ananı satayım. Daha yeni. dokuzuncu ay yirmi iki.
evet.
Çok üzüldüm lan. doksan sekiz doğumluymuş oğlum.
Evet.
Abi işte tecrübesiz.
Tecrübeli olsan da olabilir böyle şeyler.
Ee,
Yanlışlıkla bir hareket yaptın mı?
yani tabii de. Ya Likya yolu çok tehlikeli bir yer zaten. Çünkü su yok mesela. Geldiğimizden beri kaç tane çeşme gördün? Bir tane gördün. Yani bulunduğumuz yerden o çeşmeye gidene kadar zaten adamın beş saati geçer. Anladın mı? Hiç suyu kalmamış olsa dayanamaz. dokuzuncu ayda hava çok sıcak değildir ama ben şeyde susuz kalmıştım bir kere, Demre tarafında. Bildiğin yani şuurunu kaybediyorsun ya. Evet. Gelidonya Feneri diye bir tabela gördük sonunda ya. O kadar uzun sürdü ki yol. Şimdi Gelidonya Feneri burası diyor.
Hmm.
Bu yol nereye çıkıyor peki?
Bir dakika. Buradan mı yürüyeceğiz?
Galiba da motor buraya mı bırakacağız?
Galiba. Yok, daha düz gideceğiz ya.
Bu ne tabelası o zaman?
Bilmiyorum çünkü daha var bak.
Peki.
Yol burada bitiyor galiba. Değil mi?
Evet, buraya bırakacağız da nereye bırakacağız? Şuraya bırakacağız. Arabaya çıkarız.
Tamam, o buradan çıkar ya.
Arabaya.
Evet. Geldiğimiz yol geri dönüyoruz. Çünkü yoldan çıkmışız. Yani yolu üst tarafımızdan geçiyor. Biz motosikletle fazla gelmişiz. O yüzden geri döneceğiz. Direkt kampa döneceğiz galiba. Çünkü saat geç oluyor. Karanlık havada lig yolunda yürümek istemeyiz. Kampta görüşürüz belki. Nasıl moraller?
Kötü.
Niye, ne oldu ya?
Ni- yanlış yere getirdi bizi harita.
Evet, Google Google haritaya bu konuda güvenmemek lazım. Bunun için Maps.me indirebilirsiniz. Google harita sanki böyle şeymiş gibi, burası dümdüz ovaymış gibi. Bize bir rota çizdi. Geldiğimizde bak burada dağ var yani. Oraya tırmanamayız. Şu an motordayız gördüğünüz gibi. Yani şu an bizim Gelidonya Feneri'nde olmamız lazımdı. Fakat olmadı. Şu zorlu yolları bir atlatalım. Neler olduğunu anlatacağım. Biraz kaybolduk falan. Yolumuzu bulduk ama gideceğimiz yere gene gidemedik. Birazdan değineceğiz o noktalara. Şu manzaranın güzelliğine bakar mısın? Şu karşıdaki ne ki acaba? Kaş mı orası? Olabilir. Yok be, kaş gözükür mü buradan?
Olabilir, bilmiyorum. Kaç gözükmez herhalde.
Bilmiyorum. Çok güzel ama değil mi?
Evet.
Üf be. İnsan yok. Hiçbir şey yok. Tabela yok. Resmen terk edilmiş bir yer ya. Gerçekten. Bir de bir tane şey vardı. Neydi o? Toros vardı. Ne geziyorsun abi orada? Gittik gittik adamları da göremedik yani. İşte bizim gitmemiz gereken yol burasıydı aslında. Fakat biz yol devam ettiği için Google Maps de bizi e, devam etmemizi söylediği için o şekilde yaptık. Şimdi bakalım bu yürüyüşçü arkadaşlar ne anlatıyor. Dostlar şimdi biz aslında Gelidonya Feneri'ne gidiyorduk. Ama şu an neresi burası?
Evet.
Karaöz. Yeşilköy diyecektim ya. Karaöz'e geri döndük. Çünkü buradan mı döneceğiz?
Hayır, düz.
Öyle mi? Evet doğru. Burası çok iyi bir yer değil mi ya? Baksana şuraya.
Çünkü ee, yanlış yola girdik. Likya yolu sanıp başka bir yola girdik. Likya yoluna çok benziyordu. Orada kaybolduk. Kaybolmadık da kaybolmak üzereydik. Kaybolmak üzereydik. Sonra geri döndük. Bayağı bir yürümüştük ama. E, tekrar motoru aldık. Doğru yolu aslında bulduk ama oradan gireceğiz de tekrar yürüyeceğiz de Gelidonya Feneri'ne tırmanacağız falan. Saat epey bir geç olacaktı. Böyle şeyler yaşanmasın diye erkenden geri döndük. Yolda e, çok kötüydü bu arada. Yani zaten video koydum. Gerçekten aşırı kötü bir yol. Biz motorla zorlandık. Arabayla gelen adam bile dedi ki yani bu neymiş? Hatta yolu yarıda bırakıp geri dönenler var. Veya işte arabasını yarı yolda bırakıp yürüyerek devam edenler falan var. O yüzden yolun durumunu bilin. Öyle gidin. Ne tarafa?
Yani şuradan geldik.
Öyle mi yaptık?
Evet.
Tamam.
Şey, o yürüyüşlerle karşılaştığımız yerden doğru orası, onu da söyle.
Hı. Evet. Bir yürüyüşçü arkadaşlarla karşılaştık. Onlar Likya yolunu yürüyorlarmış. Doğru yol aslında onların olduğu yol. Yani biz ilk başta o tabelayı gördük. Google Maps'ten baktık. Ha dedik ki devam etmemiz lazım falan. Ama Google Maps sağ olsun ay, bizi bayağı bir yanlış yere götürdü. Yolda Likya yoluna çok benziyordu ama hiçbir yere çıkmadı. Yani sonu olmayan bir yol. Biz de o yüzden vazgeçtik yürümekten. Şimdi kampa geri dönüyoruz. Orada görüşürüz. Yemek falan yiyeceğiz. Çok acıktık. Çok yorulduk ya. Çok gezdik. Güzel bir gündü. Yani efsane gezdik ama istediğimiz yere ulaşamadık. Olsun, bu da farklı bir macera oldu diyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkada oturuyorum. Büşra biraz motosiklet kullanmak istiyormuş. Hep ben kullanıyormuşum. Kendisi kullanamıyormuş. Ben de şunu kapatayım. Şimdilik arkadayım. Kampa ulaşmak üzereyiz zaten. Video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Videoyu beğenebilirsiniz. Daha sonraki videolarda mutlaka görüşelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Ellerimiz de bu arada rengarenk yani. Bak şurası sinek ısırmış. Şey çünkü. Ellerim yanıyor, kollarım yanmıyor. Dengeleyemedim onu.